Arkadaşlar selamlar, yeni bir Steam videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Steam iki bin yirmi dört yılın özeti paylaşıldı. Yani Steam'deki kendi hesabınıza veya arkadaşlarınızın hesabına ait bütün yıl boyunca neler yaptığını, ne oynadığını, hangi oyunu kaç saat oynadığını, oturumları falan görebiliyorsunuz. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu Steam özeti gerçekten çok seviliyor. Ben de bilmiyorum niye seviliyor ama bakması keyifli açıkçası. Nereden bakıyoruz diye soranlar olmuş Discord'larda falan. Videoda da soracaksınızdır. Mağazada öne çıkanları bir defa basıyorsunuz ve burada zaten ana sayfada bulunuyor arkadaşlar. Sonradan yeri değişebilir. Genelde yeri değiştiğinde bakın burada isminizin en altında yılın özeti kısmında bulunuyor. Haberiniz olsun. Buradan sayfa görünümünüzü herkes yaparsanız arkadaşlarınız sizin sayfanızda da görebiliyor. Haberiniz olsun. Şimdi aşağıya inelim yavaşça. Burada neler var neler yok hızlı bir şekilde sizlerle beraber göz atalım. Siz de kendinizinkilere bakın. Mesela bu yıl yirmi iki tane oyun oynamışım totalde. Bence bayağı az. dokuz tanesi de ilk defa oynadığım oyunlarmış. Geçen yıl, e, yüz yetmiş oyun falan oynamışım yazıyor ama bu tabii ki öyle değil. Idle Master yaptığım için ona da sağ üstte çıkan kartlardan ulaşarak Steam'de ücretsiz bir şekilde bayağı bir para kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çok fazla hiçbir şey uğraşmıyorsunuz hatta. Söyleyeyim onu. Şimdi sağ tarafta işte klavye fare oranınız var. Kontrolcü, gamepad. Burada da top üç oyununuz yer alıyor genellikle. İşte ben de P U B G mesela yedi yüz doksan iki defa girmişim. FIFA var. C S iki var. Aşağı indiğimizde başarımları falan görüyorsunuz. Burada işte hangi tarz oyunlar oynadığınız gözüküyor. Mesela çok oyunculuk kesinlikle yüksekmiş. Yani yarış oyunu çok az. Forza dışında zaten yok. <laughs> Mesela örneğin. Burada işte detaylı en çok oynadığınız oyunları hangi ay ne kadar oynadığınızı gösteriyor. İşte mesela Eylül'de P U B G tarihinin yani yüzde yirmi birini oynamışım. yedi yıl önce başlayan bir oyun ama yıllarca oynuyorum yani. Mesela. Buradan bu tarz detaylı şeyleri görebilirsiniz kendiniz ya. En aşağılara indiğimizde işte burada yüzde on beşte hangi oyunlarda kontrolcü yani gamepad ile oynadığımız yazıyor. Bir de en uzun gün seriniz var. Yani yüz yedi gün boyunca mesela ben açıp en az bir defa oyuna girmişim. yirmi altı Temmuz'a on Kasım'a kadar. Onun işte sonrasında aralıklar falan olunca o devre kapanıyor tabii ki. En aşağı indiğinizde işte yıl özeti var burada. Ve arkadaşlarınızınkine bakmayı da hemen göstereyim. Burada bu kısma geldiğinizde arkadaşlar dilerseniz profiline vitrin olarak ekleyebilirsiniz. Veya paylaş kısmına bastığınızda burada güzel hazır template'ler var. İşte Twitter, Facebook, Instagram tarzında. Bence gayet güzel gözüküyor. Mesela şu Instagram'da gerçekten hoş duruyor. İşte burada detayları zaten görüyorsunuz işte. Burada da arkadaşlarınızınkiler var. Herhangi bir profile tıkladıktan sonra arkadaşlar onlarınkini de yine aynı şekilde görebilirsiniz. En aşağıda da burada iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç özetinize de bakabiliyorsunuz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.